Hizmet, SCR, kaydediyor. SCR, başla, düğme.
Evet millet. Bugünkü konumuzda kullandığımız ücretli uygulamalar serisi 11. bölümündeyiz. Wi-Fi FTP sunucusu Pro uygulamaya geçelim.
Ana Nova Lounge. Kanala abone olun video 4 Mayıs. Az, Play Store, uygulama menüsü, 19 derece. Nova arama. Uygulamaları ara. Tele klavye gösteriliyor. Q, Q, W, E, W, W, I, I. Wi-Fi FTP sunucusu Pro. Klavye gizli. Wi-Fi FTP sunucusu Pro. Ayarlar.
Evet millet. Wi-Fi FTP sunucusu Pro.
Mesaj, WhatsApp App, bu uygulamayı oyla.
Biz aldığımızda 59 kuruşluk bir fiyatı vardı. Kablosuz veri transferine yarayan bir uygulamadır. Ki sesli anlatımı detaylı bir şekilde kanalda bulunuyor. Konuyu uzatmadan bunun alınması gerekiyor mu? Oraya geçelim. Eğer
Mesaj, WhatsApp App, ayarlar.
sürekli veri aktarmak isteyen birisiyseniz, kablosuz veri aktarmak istiyorsanız, bilgisayarınız ve telefonunuz arasında özellikle bunu alabilirsiniz. Ama normal bir iki defa aktaracaksanız normal bir uygulama ya da Bluetooth gibi yollarla da aktarabilirsiniz. Tekrar edelim. Eğer sık veri aktaran birisiyseniz ve kablosuz aktarmak istiyorsanız bunu satın alabilirsiniz. Tabi.
Genel sistem başlatıcı. Kayan pencereler. Wi-Fi FT, SC, SCR, başla, düğme.
Evet millet. Bugünkü konumuzda kullandığımız ücretli uygulamalar serisi 11. bölümün sonuna geldik. Yazıyı okutup kaydı yavaş yavaş bitirelim.
0, 0 B. Kanala abone olun, videoları beğenip paylaşın, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakın, içeriklerimizden anında haberdar olmak için tüm bildirimleri açmayı unutmayın. 0 B 0 başla, düğme.